Evet, merhaba arkadaşlar. Passat bir nokta dört T S I aracımızdayız. Araçta yanma odası şöyle göstereyim. Ustacığım bir saniye müsaade et bana. Araçtaki arızalar, bakın gördüğünüz gibi birinci silindir yanma kesintisi, ikinci silindir yanma kesintisi, üçüncü silindir yanma kesintisi, dördüncü silindir yanma kesintisi arızası veriyor ve bu araçta geç çalışma var.
Onu beni Bodosan'dan bir usta yönlendirdi de. Bodozan'ın bagaj
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi emme manifoldun içi. Oğlum bir tornavida verir misiniz çocuklar? Emme manifoldun içi gördüğünüz gibi balçık olmuş. Bu da emme manifold sisteminden bujilerin tepesine, yani pistonların yanma odasına e, su veriyor. Bir saniye kardeşim. Bakın gördüğünüz gibi yağla karışık su direktman motorun yanma odasına gidiyor. Yanma odasında bujileri ve bozu arabaya tekleme yaptırıyor araç. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Örnek numunesi buradadır. Bununla alakalı emme manifold soğutucunuz, soğutucunuzu e, belli bir kilometrede mutlaka, yani yüz elli bin iki yüz binde mutlaka değiştirmeyi ihmal etmeyin. Saygılar, sevgiler olsun. Herkese iyi günler diliyoruz.